O da halkı kendisinin sarhoşu görünce kibirlenir. Yani herkes onu methediyor, methü sena ediyor ya. O da halkı kendisinin sarhoşu görünce kibirlenir. Elden avuçtan çıkmaya başlar. Şeytan onun gibi binlerce kişiyi ırmağa atmıştır. Yani dostlar tarafından, düşmanlar tarafından metholunan o kimse kendince kendisini bilmez hale gelir. Kendisini inandırır, öyle olduğuna inanır. Ve der ki komple hepsi de bana meftun. Herkes benim sarhoşum. Hani vardır ya öyle de. Sanki ondan güzel bir kız yok. Bütün erkekler ona meftun. Sanki ondan daha yakışıklı bir adam yok. Bütün kadınlar ona meftun. O böyle bir yere girerken bütün kadınlar ona bakıyor. Bütün kadınlar onun meftunu gibi. Biriyle bir yere gidiyoruz. Merdivenlerden çıkıyoruz. Bu Bolu yolunda İsmail'in yeri var. Oraya çıkıyoruz. Birinci kat çıktık, bir sürü böyle İstanbul kadın kız oraya yıkılmış. Bu hemen kravatını düzeltti, saçını başını düzeltti. Uyuyordu arabada çünkü. İkinci kata çıktık, böyle kendini daha da Mustafa abi nereye geldik abi biz ya dedi. Üçüncü merdivenleri çıktığımızda bu bütün kadınlar sanki buna meftun. Yanımda böyle eğildim. Abi buradaki bütün kadınlar kızlar dedim. Senin değil, sakin ol. Bu kaldı şimdi. Dedim böyle yapma. Sakin ol dedim ya. Herkes eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla kahvaltıya gelmiş. Senin değil dedim. Bakma hiçbir yere dedim. Ya abi ya. Ya öyle değil dedim. Seninle son yolculuğumuz olur. Böyle değil dedim. Şimdi o kendini nasıl görüyor? Herkes onun sarhoşu. O yakışıklı takım elbise, kravatlı, jilet gibi giyindi ya. Ondan başka hiç kimse yok. Bunun bu dünyevi, bir de uhrevisi var. O ne? O da dervişliğin, sufiliğin içinde. O normalde onu methettiler ya, onu övdüler ya. O zannetti ki herkes benim sarhoşum. Herkes bana meftun. Öyle yürüyor yürürken. Dergahın içerisinde öyle hareket ediyor. Yavrum şunu şuradan kaldırıver bakayım.
Evladım şunu şöyle yap bakayım sen de. Ya sana ne kardeş? Onların başında semazen eğiticisi var. Sana mı düştü onun kolu kanadı? Sen ne oraya edebinle oturmuyorsun? Yavrum sen şunu şöyle yap bakayım. Ya sana ne kardeş? Onun eğiticisi var. Siz, aa, sen bu üfleyemedi bu ne, e, şeyi, neyi? Neden? Yani sen nereden biliyorsun? Sen neyzenlik mi yaptın? Çalıştın mı? Yok. E onun başında bir ney hocası var. O bakacak ona, sana ne? Ya Hüseyin abi ya bu dersi öyle değil de böyle yaptırsan olmaz mı ya? Bak bütün millet böyle bir ders bekliyor senden. Sana ne kardeş? Sen o hale geldiğinde sen de yirmi beş yıl, otuz yıl Mustafa Özbağ'ın yanında diz çök. Sen o hale gel. E gelemezsin de o zamanlar da geçti. E ne olacak? Sen kabarma. Sen kanatsız uçmaya kalkma. Birisi Hazreti Ebubekir'in yerine geçebilir mi şimdi? Hiçbir sahabe geçemez. Sebep? Ya ilk. Hadi ilk ol. E şimdi Oktay'ın yerine kim geçecek? Benim dervişlik hayatımda ilk ders verdiğim kimse. Kim geçecek yerine? Geçmez. Geriye mi saracaksın? Saramazsın. Bak saramazsın. Ben Şeyh Efendi'nin ilk zakiriyim. Şeyh olduktan sonra o. Hadi geriye sar. Saramazsın. Şeyh Efendi'nin yaptığı kendi şeyhlik zamanında ilk nakibiyim. İlk nakibinin kabbasıyım. Hadi geriye sar. E Şeyh Efendi'nin şeyhlik olarak ilan ettiği ilkim ben. Ahmet Duran abi benden sonra telefon açtı. Bana dedi çünkü Ahmet Duran'ı da arayacağım şimdi dedi. Bana telefon açtı söyledi. Ahmet Duran'ı da arayacağım şimdi ona da söyleyeceğim dedi. Yani Ahmet Duran'ı da arayacağım onu da söyleyeceğim deyince onun da şeyhliğini bana tebliğ etti yani. Hadi sar geriye şimdi. Yok saramazsın. Olmaz. Sen Sıtkı'ya ne dersen de Sıtkı bizim için ilk dervişlerden. Hadi sar yerine birisini koy. Koyamazsın. Hadi Ali Karadağ'ın yerine birisini koy. Hadi İsmail'in yerine birisini koy Demirtaş'ta şimdi. Koyamazsın. Kabarma.
Bu tesbih tanesi gibi. Nasıl tesbih tanesinin İmamiye'nin sağındaki solundaki tesbih tanesi kendisi seçebildi mi kendisini? Seçemedi. Tesbihi dizen getirdi, İmamiye'nin sağına koydu. Tesbihi getirdi, onu otuz üçün başına koydu. Tesbihi sıralayan getirdi. Şimdi tesbih tanesini ben neden İmamiye'nin yanında değilim, İmamiye'nin yanında değilim, ben neden üçüncü sıradayım, ben neden dördüncü sıradayım deme lüksü var mı? Yok kardeş, dervişlik böyle bir şey. Kime ne zaman ne nasip belli değil. Bulunduğun yerin kıymetini bil. Sen o tesbih halakasından kopmamaya çalış. Kendi kendine uçmaya çalışma. Birkaç kişi seni methetti, birkaç kişinin methine uyup da kendini bir şey zannetme. E, şeytan senin gibi binlercesini tabiri caizse o suya kadar, dereye kadar götürmüş, su içirmeden getirmiş. Yeni değil bu, Adem'den itibaren şeytan aldatmış herkesi. E böyle olunca o methedilmek, o övülmek, o kimsenin içine işliyor. Nefsani bir şey bu. Nefis methedilmeyi istiyor, övülmeyi istiyor, ululanmayı istiyor, alkışlanmayı istiyor. Oysa farkında değil. Nefsi terbiye olmayan bir kimse methedildikçe batar. Hem metheden batar, hem methedilen batar. Bak, hem metheden batar, hem de methedilen batar. Ha, bir kimsenin özelliğini söylersiniz, bu farklı bir şeydir. Abdullah bizim iyi bir doktordur. Özelliğini söylüyoruz. İşte Cevdet Usta iyi bir sanatçı, sanatkardır motor üzerine. Eyvallah. İyi birisidir. Eyvallah. Bakın, olmayan bir şeyi söylemiyoruz. Şaban iyi bir demircidir. Parçaları marçaları kullanır, bir işi meydana çıkarır. Ama Şaban'dan büyük bir estetiklik bekleme. Sağlamlık bekle. Bir iş yapsın, üzerine tepinme. Bin kişiyi çıkar üstüne. Hiç sıkıntı yok. Değil mi Şaban? Elhamdülillah. Şimdi burada o kimsenin sanatıyla alakalı özelliğini söyledik. Methetmedik.
Olmayan bir şey söylemedik, Allah muhafaza eylesin. Ama hadis-i şerifte Allah Resulü buyurdu ki, met olunmayı sevmek insanı kör eder ve sağır eder. Kabahatlerini, kusurlarını görmez olur. Doğru sözleri, kendisine yapılan nasihatleri işitmez olur. Deylemi'de. Demek ki methedilen kimse kör ve sağır oluyor. Neden? O metü senadan kafası dönüyor. O da ayrı bir sarhoşluk bakın. Bakın o da ayrı bir sarhoşluk. O devamlı methedilmeyi istiyor. En güzel şarkıyı sen yazdın, en güzel gitarı sen çaldın. En güzel semayı sen yaptın, en güzel zeybeği sen oyn- sen oynadın, en güzel dervişliği sen yaptın. Senin yaptığın dervişlik gibi kimse yapmadı. Senin yaptığın zakirlik gibi de kimse zakirlik yapmadı. Sen muhteşem bir zakirsin. Sen muhteşem bir şeysin. Bütün alem senin peşine takılması lazım ama işte ne olduysa bunlar kör, görmediler senin şeyh olduğunu filan. Sen öyle bir siyasetçisin ki şakşaklıyoruz seni, alkışlıyoruz. Sen olmasan dünya batardı. Ona alıştı. Methedilmeye alışınca artık o kendi kabahatini, kendi kusurunu görmedi. Kendine nasihat edenleri de dinlemedi. Birisine o doğruyu, iyiyi, güzeli nasihat etti. Nasihat ettin edene dedi ki sen benim halimden haberin yok. Sen beni bilmiyorsun. Onu da dinlemedi. Allah muhafaza eylesin. E şimdi kör ve sağır olunca kendini yükseklerde gördü. Kör ve sağır olunca nasihatları dinlemedi. Kör ve sağır olunca bunu yapma, bunu etme, böyle düşünme, böyle davranma dedikçe o tabiri caizse dudağının kenarından güldü. Sen nereden bileceksin filan. Ben ona nasihat ettikçe o nasihatı anlamadı. Veya nasihat ediciler ona nasihat ettikçe etraftan kardeşi, abisi, eşi, dostu yani yapma, etme, böyle davranma. O kendini hala da arş alada gördü. Şunu demeliydi. Yusuf ayet yetmiş altı. Biz dilediğimizi derece derece yükseltiriz. Her bilenin üstünde daha iyi bilen biri vardır. Sana seni birisi methettiğinde sen kendi içinde kendi nefsini hesaba çekmen gerekirdi. Benim nice günahlarım var. Ben bu methi senaya layık değilim. Benden muhakkak daha üstünleri vardır demen gerekirdi.